Merhaba, ben Tevfik Nazlı. Erne International olarak bizi çok heyecanlandıran, sektörde çok iddialı iki tane yeni kampanya ile değerli yatırımcılarımıza bir sürpriz hazırladık. Kampanyalarımız hakkında kısaca bilgi vermem gerekirse birinci kampanyamız değerli yatırımcılara 21 günde evlerine satış garantisi veriyoruz. Biliyorum çok iddialı, zor bir hedef ama yıllardır biriktirdiğimiz tecrübemizle en iyi şekilde bu hedefi gerçekleştirebileceğimize inanıyoruz, kendimize güveniyoruz. Ne diyoruz? 21 gün içinde eğer müşterimizin istediği fiyattan satışı gerçekleştiremezsek 21. günde biz Erne International olarak gayrimenkulü satın alma garantisi veriyoruz yatırımcılarımıza. Tabii ki kolay değil, özellikle bu günümüz koşullarında, ama biz doğru fiyatlamayla, doğru reklam kampanyasıyla, doğru hedef kitlere ulaşarak bunu gerçekleştireceğimize kesinlikle eminiz. İkinci kampanyamız yine 30 gün içinde gayrimenkul sahibi yatırımcılarımıza kiralamak istedikleri gayrimenkulleri için kiralama garantisi veriyoruz. Burada da şöyle bir taahhüdümüz var. 30 gün içinde gayrimenkulün kiralamasını gerçekleştiremezsek gayrimenkulü kiralayana kadar tüm dairenin aidat sorumluluğunu üstümüze alıyoruz. Çünkü kiralık bir gayrimenkulde gerçekten hem kiralayamamak hem de ev sahibine aidat ödetmek oldukça büyük bir yük oluyor. Biz iki kampanyada çok iddialıyız. Kampanyanın detaylarını öğrenmek için ofisimize sizleri her zaman bekliyoruz. Danışman arkadaşlarımız en iyi şekilde detayları sizinle paylaşacaklar. En hızlı şekilde de hedefimize ulaşacağımızı umuyoruz.